Oğlum.
Üçümüzün öldüğü yere bak Allah aşkına ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orospu çocuğu. yüz yirmi Can çekti.
Biri gitti. Başka?
Diamond açıyor, immo atıyor, yücelik üç atıyor.
Patrick. Ultim hazır.
Maçları.
Bir düşman kaldı.
O yücelik üçlerde çoğunlukla şey oluyor amına koyayım. Şey geçen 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 sezonun immo
Temizliğin A B C'si.
Spike bende.
üçü, immo ikisi oluyor.
Aa gördüm.
Bomba!
Neyse ben LoL oynayacağım ya.
Bela.
Neyse abi.
Helal olsun.
Bugün çok parça tesirliyim.
Helal. Bela sesi geldi amına koyayım.
<laughs>
Klip çıktı klip.
Güzeldi reis. Hiç çaktırmadın.
Şurada bir şey değişmiyor abi.